Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni Baldi videosuyla ve modlarıyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu iki videomuzda arkadaşlar Baldi'nin oğlunu buldum. Baldi oğluyla beraber şu anda okulda arkadaşlar. Ee, sanırım bizleri kovalayacak ikisi beraber diye düşünüyorum. Çünkü daha önce hiç oynamadım arkadaşlar. Sizlerle beraber ilk defa oynayacağım. Bak, Baldi'nin oğlunun üstünde de I am so mad diyor. Ben diyor çok kızgınım diyor. Zaten surat ifadesine bakarsanız arkadaşlar kızgın olduğu da belli oluyor. Şapkası da güzelmiş ama. Şimdi start deyip story mode deyip başlıyoruz. Anam! Lan Baldi! Lan çocuğunla okula gelmişsin ya. Vay vay vay. Arkadaşlar şunun şapkası çok güzel değil mi? <laughs> Baldim, canım Baldim, özledim seni. Şimdi arkadaşlar bakalım Baldi ve oğlundan kaçabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Şu düdüğü alalım. Müdürün düdüğüymüş. Bir. Bakalım e, kim sinirlenecek? Kim bizi kovalayacak? Wow wow diyor lan. Vallahi böyle bir mod görünce ben de sizlerle beraber hemen oynamak istedim arkadaşlar. Çünkü e, ilk defa ben de oynuyorum. Ver bakayım. Bak çocuğun parasını bana vermiyorsun değil mi? Ben giriyorum. Şu, aa, soda var lan burada da. Güzel. Ver bakalım. Bakalım kim kızacak şimdi bize? Ee, on üç. Aha. Aha. Şu anda babası kızdı arkadaşlar. Baldi'nin kendisi kızdı. Bakalım oğlunu okulda inşallah oğlunu bulsak da şöyle e, keline bir tane şaplatsak şöyle güzel olur. Baldi. Oğlun nerede? He he, oğlun nerede oğlum? Şimdi, aa, playtime git lan. Daha dur, yeni geldik. Bismillah ya. Oğlum. Daha oğlum oyunun başında oyun oynamak istemezsen Baldi'nin oğluyla oynasana. Playtime güzel olur bak. Tamam bırak beni şimdi. Bırak beni lanet olası. Şuradan kaçalım. Ee, dü düdüğü çağırdım. Müdür geliyor. Müdür, müdürün gelme düdüğünü çağırdık. Aha, teleport. Buna ihtiyacımız var arkadaşlar. O zaman enerji bunu alalım. Merhabalar müdürüm. Ya oğlum müdür senin kafanı. Oğlum nasıl başladık ya? Böyle bir şey olamaz ya. Allah Allah. Beni sal, beni sal. Beni sal, çabuk sal, çabuk sal. Teleport işimiz bayağı güzel oldu. Bu e, oyunda ben Baldi'nin e, oğlundan ve Baldi'den kaçacağım. Belki de arkadaşlar Baldi oğlunu saklamış da olabilir. Hiç bilmiyorum. E, burada para var. Bu para kalsın. Bu para kalsın. Bu parayı daha sonra alırız. Şuradaki matematik sorusunu bir hemen halletmek istiyorum. Oyunu bitirince acaba Baldi'nin oğlu falan karşımıza çıkar mı? Merak ettim. Şurayı hemen halledelim. Şurayı hemen halledelim. Hop. Eksi iki. sekiz. Ben bu oyunu ilk, de, e, ilk seferde geçeceğim gibi diye düşündüm arkadaşlar. Çünkü teleportumuz falan var ya. Baya baya halledeceğiz bu sefer. Şuradan da Baldi'nin hızlandığını hissedebiliyorum şu anda. Şurada bir şey var mı? Yok. Şuradan devam yolumuza. Hop, enerjimiz var. Şurayı da halledelim. Şurayı da halledelim. Geldim geldim. Geldim geldim. E, sekiz sıfır. Burada gitti. Güzel. Baldi daha gelemedi arkadaşlar bizim yanımıza. Baldi daha gelemedi. Baldi Baldi. Baldi Baldi. Keşke oğlu şu, şurada bir yerde koşuyor olsa da. Aa, o ne lan? Bu ne? Hareket eden bir şey var burada. Bu ne lan? Nesin lan sen? Şşt, bana bak. Aa, değişik bir şey hareket ediyor arkadaşlar. Anlamış değilim bunun ne olduğunu şu anda. Vallahi anlamış değilim. Neyse. Şuradan bir soda alalım paramızda. Buradaki sodalar kalsın. Bu sodaları kullanırız daha sonra. Ver bakayım, bir soda aldım. Anam! Baldi'nin oğlu geçti, gördünüz mü?
Az önce önümden Baldi'nin oğlu geçti. Lan Baldi'nin oğlu nereye gittin? Nereye gittin lan? Vallahi bayağı hızlıydı ha. Okulda geziyor Baldi'nin oğlu. Gel bakalım Baldi'cik. Baldi'cik. Aha Allah kahretmesin. Lan Baldi'nin oğlu da yakalıyormuş ya. Of ya, yakaladı, Baldi'nin oğluna yakalandım arkadaşlar. Vallahi Baldi'nin oğluna. Lan oğlum şşt, seninle anlaşalım gel. Okulda bulduğum bütün paraları, bütün sodaları sana veririm bak. Şşt, baban duymasın tamam mı? Şapka, sana yeni şapka alırım. Geç de sana yeni şapka alırım. Arkadaşlar oğlum ortalıkta yoktu yoktu. Bir anda çıktı ya. Vallahi bir anda çıktı. Deli manyak ya. Tamam sus be. Sus be lanet olsun Baldi. Ver paramı. Ver paramı. Şuradan da gidiyorum. Ee, ben de diyorum bu oyun bu kadar neden soda veriyor? Demek ki neden verdiğini anladık. beş miydi bu ya? Allah kahretmesin, yanlış bildik ya. Vallahi yanlış bildik arkadaşlar. Aç kapıyı, aç kapıyı. Ver şunu bakayım. Çıkalım şimdi. Şuradan da çıktık mı? Hop. Gel gel. Gel gel, ağzını burnunu kırdığımının. Aa bak bak gidiyor da bak. Seni gidi seni. Seni gidi seni. Aha oğlum bu ne olduğunu hala anlamış değilim ya. Küçük baldi, küçük baldi. Kuyruğun nerede? Kuyruğun yok, kuyruğun yok. Çık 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 çık. Teleport ver. Teleport önemli. Çık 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 çık. Canavar çık lan. Çık oğlum. Allah müdüre yakalandık ya. Müdüre yakalandık ya. Neyse on saniye cezamız var arkadaşlar. on saniye ceza hemen geçiyor. Hiçbir sıkıntımız yok. Ee, önemli olan Baldi'nin oğluna e, ve Baldi'ye yakalanmamak. Baldi'nin oğlu şu anda nerede olduğunu bilmiyorum ki. Oğlum çok hızlı gidiyor ya. Çok hızlı gidiyor ya. Aç bakayım. Aç bakalım. Şu Allah kahretmesin müdür gibi şimdi senin. Beni götür buradan. Beni götür götür. Götür abi götür. Mecbur teleportu kullanacağız arkadaşlar. Nereye geldik lan? Nereye geldim? Bıraksana artık. Allah kahretmesin sen. Nereye çıkardı beni ya? Beni nereye çıkardı ya? Ceza varken kaçtık arkadaşlar. Neyse. Ee, şuradan bir ilerleyelim. Beni gene müdürün odasının kapısının önüne çıkardı ya. Deli manyak oyun. Deli manyak. Gerçekten bu oyun... Aa bully var orada. Bully. Paramı alabilirsin bak. Paramı sana verebilirim. Paramı gerçekten sana verebilirim. Ama başka bir şey verme. Sodamı sakın alma bak. Sodam benim için değerli, tamam mı?
I'm gonna take your candy.
Bakayım. Al. Allah kahretmesin, sodamı alma demiştim sana ya. Sodamı aldı arkadaşlar kendisi. Ee, sodamı aldı, bu hiç iyi olmadı. Vallahi bu hiç iyi olmadı. Şurayı, aa para var, ver parayı. İki tane soda alacak paramız var şu anda. Tamam. Tamam, şurayı bir halledelim bari. Daha üçüncüsüne yeni geldik. üç sıfır geçtik burayı da. Anam anam geliyorlar ha. Vallahi geliyorlar. Haydi. Haydi şu arada bir tane daha olması lazım. Orayı da bir halledelim. Elimizde so... Hayır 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 oynamak istemiyorum ya. Ara, ara... Of ya. Kaldı orası yine. Kaldı orası yine. Şurayı hallettim. Aslında o şeyi de yememiz gerekiyordu ya arkadaşlar. Enerji e, çikolatasını yememiz gerekiyordu ama dur bakayım, şunu al. Şunu iki tane soda aldık. Biraz dinlenelim, biraz dinlenelim. Yolumuza devam. Yola devam şimdi. Ee, şu koridoru bir halletmek istiyorum. Baldi'nin çocuğu. Aha ağzını burnunu kırarım senin. Baldi'nin çocuğu seni.
Tamam, şimdi kendisi ortalıklarda dolaşıyor. Bir kendisi yetmez gibi o bir de oğlu çıktı başımıza. Şurayı bir halledelim. Birazcık yakın şu anda Baldi bana. Arkadaşlar bunu kullandıktan sonra büyük ihtimalle bir tane soda kullanacağım gibi geliyor. dokuz, altı, geçtik burayı da. Tamam, burayı da geçtik. Ee, bakalım ne olacak. Bakalım ne olacak. Çık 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 çık. Çabuk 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 çabuk. Hızlı geliyor, hızlı geliyor, hızlı geliyor. Hop. Hızlı geliyor. Arkama bakarak şöyle gidiyorum. Tamam, gel. Allah'ım Allah'ım, çıldıracağım. Baldi'nin oğluna yakalandım ya. Baldi'nin oğluna yakalandım gene ya. Of ya. Şuradan başlayayım. Şuradan başlayayım. Ver şu sodayı. Daha soda kullanamadık. Baldi'nin oğlu arkadan bana tuzak kurdu ya. Valla. iki. Tamam. Sus lan. Sus lan. Sus. Lanet olası Baldi. Geçtik burayı da. Arkadaşlar okuldan kaçmak çok imkansız bir şekilde hal aldı şu anda. Ee, eksi dört. Eksi iki. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar bu sefer var ya. Bu sefer işini bitireceğim onların. Bu sefer işini bitireceğim. Çıktık buradan. Çıktım buradan. Şuradan döndüm. Müdüre yakalanmayalım. Müdüre yakalanmayalım. Müdür, müdürün düdüğünü öttürürüz sonra. Tamam. Öttürdüm düdüğünü. Hop. Ver şu enerjiyi, hemen yedik. Çok güzel gidiyorum şu anda. Mükemmel başladım. Teleport aldık. Teleport aldım. Çok güzel. Harika. Harika. Şuradan bir çıktım baktım. Koşmuyorum. Müdürüm. Lan içmedim ki bir şey ya. Ya bir şey içmedim ki. No, okulda içecek yasaktır diyor. Ben elimde para var ama müdürüm ya. Neden böyle yapıyorsunuz ama ya? Bak oğlu geçti. Aa müdür geldi. Aa, Baldi geldi. Götür beni, götür beni. Allah'ım şu teleportu erkenden kullanıyoruz ya. Bak beni gene Baldi'nin önüne atarsa var ya çıldırırım. Ha müdürüm nasılsınız? Nereye geldik lan? Bura nere? Ha koridora geldik. Çok iyi lan. Ben de buraya gelmeye çalışıyordum. Çok iyi, çok iyi oldu bu. Tamam, buraya gelmek baya baya şu anda mükemmel. on üç altı geçtim. Geçtim geçtim. Tamam tamam. Aç kapıyı, aç kapıyı. Kapat şunu hadi. Heh, Baldi'nin oğlundan kaçmamız gerekiyor. Çabuk ol. Şöyle hiçbir şey seçmeyelim. Aha, aha oğlu önüme gelirse sodayı kullanacağım arkadaşlar. Gelme lan! Gelme lan! Ağzını bunu kırarım. Git lan. Ya yine Baldi'nin <laughs> Baldi'ye gene yakalandık ya. Şuraya girelim hemen hızlıca. Şurayı halletmemiz gerekiyor. Hemen halledelim, hemen halledelim. Oğlum oğlu gelir şimdi. Abi sodanın bir tanesini kullandık. Yanlış bastım bak. on bire basayım derken iki kere basayım derken bir kere bastım bir de. Of ya. Of ya, büyük sıkıntıya girdim bak. Ver şunu da. Çık çık çık, kaç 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 kaç. Hayır hayır. Playtime. Arkadaşlar bu burayı hallettik. Burayı hallettik. Tamam, şuraya bakayım, burada soda moda var mı lan? Yok. Aa Baldi geliyor, Baldi geliyor. Paramız kalmadı ki. Paramız var daha doğrusu, sodamız kalmadı arkadaşlar. Ya gene müdüre yakalandım ya. Allah seni kahretmesin müdür gibi. Gerçekten ver parayı. Beni var ya bitirdin müdür ya. Gerçekten beni bitirdin ya. Ohof. Arkadaşlar ayva yedik. Ayva yedik, müdür gelir şimdi. Oo hızlı geliyor bir de ya. Götür beni, otuz saniye ceza yedik. Şurada bekleyelim.
Ee, bir yerlerden geliyor şu anda kendisi. Şuradan gelecek galiba. Şuradan gelecek galiba. Bekleyelim, yirmi saniyemiz var. Belki kaçarız. Belki kaçarız. Yo, ayak sesi şuradan gelmeye başladı. Aa, oğlu geçti, oğlu geçti, oğlu geçti. Tamam. on saniye lan, hadi lan. Hadi lan, geldi lan. Hadi lan. Allah kahretmesin ya. Yine geldi ya. Müdür. Müdürüm. Aa, koş lan, şöyle kaçarız belki. Allah. Gene kaçamadım. Gene kaçamadım. Vallahi çıldıracağım ha. Bak çıldıracağım ha. Son bir kez daha deneyelim arkadaşlar. Son bir kez daha deneyelim. Baldim. Canım Baldim. Bak seninle anlaşalım ya. Vallahi anlaşalım seninle ya. Olaylar çok sıkıntılı arkadaşlar. Vallahi olaylar çok sıkıntılı. Haydi beni bırak, beni sal ne olur. Ne olur beni sal. Ver sodayı. Aldım sodayı. Ver parayı da. Çıktım buradan. Aslında parayı almasaydık ya keşke. O müdürün düdüğü dursun arkadaşlar burada. Ben gideceğim şeyi alacağım ya. O teleportla e, parayı boşuna gitsin arkadaşlar. Teleportla o şey e, kaset var ya, kaseti almak istiyorum. Şuradan hemen gidelim. Şuradan hemen gidelim. Koş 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 koş. Bu ne oğlum ya? Sen nesin ya? Aa, gene yakalandık müdüre. Ver şunu, ver ver ver. Çabuk ye, çabuk ye, çabuk çabuk. Çabuk ye lan. Allah kahretmesin. Bak. Ya koşmayayım koşmayayım diyorum ama müdür beni <laughs> E yakalandım ki. E Baldi? Neredesin? Şurada galiba Baldi. Aa geldi. Aç kapıyı. Hemen çıkalım, hemen çıkalım, hemen çıkalım buradan. Aa küçük Baldi de orada. Aa, Allah, ben ben arkadaşlar çıldıracağım. Ben çıldıracağım. Bütün her şey bana oluyor lan. Burada bana oluyor müdürüm. Aa, git lan buradan. Git lan. Git lan. Bütün cezayı ben yiyorum. Bütün şeyi ben yiyorum. Ya geçemedik arkadaşlar, olmuyor. Müdür benim bu e, oyunda içime etti ve içine etti oyunun yani. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Daha çok Baldi ve oğlu ile ilgili video istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.